İyi ki bana filmi yollamış.
İşte.
Ben herkese izletirdim çünkü.
İzlemek zorundasınız tatlım.
Hadi bakalım. Bir arkadaşımın ismi Tarira.
Tarira.
Ben dedim ki neden? Senin bugüne kadar ismin Ayşe'ydi. <chuckles> Biri geliyor. Çok sevdiğim biri. Ona dönüp baksan ilk ne dersin? Bak hemen burada.
Ha, kız şey, merhaba.
<chuckles> Burada iki kedi konuşuyorsa bir insan girip duş alırcasına garip olmaz mıydı?
<laughs> Ha diye bağırıp bir anda koşmaya başlıyor falan.
Bir Tilya bir Damla diyorum. Yani öyle kendi içimde.
Olur olur, aynen aynen.
Hoşuma gidiyor öyle. Evet. İki farklı konum varmış gibi. Ya, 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 a, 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 a.
McConaughey. Yok hayır, McConaughey.
<chuckles>
Bazı şeylere normalmişim gibi cevap vereyim bari, bırak.
Merak ediyoruz seni. Bu Damla nasıl bir deli?
<laughs> Ha ha ha.
90'lar.
Aynı nakarat.
Berat.
Hep aynı aynı.
<chuckles>